Bir yaratan var, bir de yaratılan var. Biz yaratılanı severiz yaratandan ötürü. Biz yetmiş iki millete tek gözle bakıyoruz dediğimiz zaman, yetmiş iki millet kardeşimizdir dediğimiz zaman bunun bir anlamı var. O da topraktır. O toprak yetmiş iki milletin mayasıdır. Yani sen neysen mayan odur. Sünnin de mayası odur. Alevinin de mayası odur. Rum'un da Çerkez'in de mayası o topraktır. Zaten bizi karşı karşıya getiren nefistir, nefis. Kimse kimseye düşman değildir. Düşman buradadır. Herkesin düşmanı, herkesin düşmanı vicdanındadır hemşerim. Sen bu vicdanındaki nefsini öldürür. Kendine kul yaparsan düşmanın yoktur. Yok kendin nefsine kul olursan düşman her taraf düşmandır. Olay felsefe budur. Ama sen bu yolda gidersen öyle et ki yanlış yapmayasın. Yani gün be gün, dem be dem, mümin olmaktansa her dem Yezid olmak daha iyidir. Yani bugün iyisin, yarın kötüsün. Olmaz. Ha ben suç yaptım gidiyorum. Sünniler gidiyor camide Tanrı'ya yalvarıyor. Biz de geliyoruz böyle, bizim, siz de geliyorsunuz. Bizim gibi insanların dedeler ocağında Tanrı'ya yalvarıyorsunuz. Ben yaptım sen bağışla Tanrım. Hayır hayır öyle bir şey yoktur. Ne yap ne yalvar. Dağ geçisinde de uzaktır benim kardeşim.